Merhaba arkadaşlar, pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Dev bir paket açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Öyle bir paket geldi ki iki bin yirmi dört yılında dünyanın en iyi futbolcuları başlığı adı altında dünyada yılın futbolcuları diye Konami paket getirdi. İçeride çok yüksek seviyeli isimler var. Rodri yüz altı seviyeye kadar çıkmakta. Vinicius Junior yüz beş seviye. Bellingham yüz dört. Diğer futbolculara baktığımızda milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu var ama seviyesi biraz düşük. doksan dokuz seviye. Ruben Dias, Harry Kane, Valverde gibi isimler yer alıyor. üç Showtime futbolcu gelene kadar da açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. on üç bin dört yüz doksan eFootball paramız var. dokuz yüz dokuz yüz başlayarak devam edelim. Umarız sonlara kalmaz. Keşke erkenden çıkarabilsek. Bir de iki tane yan yana çıkarabilir miyiz? Üstte o siyah yanan ekranı bugün görsek çok güzel olacak. Tekrar atarak başlar mıyız? Bir tane isme tıklayalım buradan da. Rodri. İki defa böyle üst üste tıkladık. dokuz yüz iptal et. dokuz yüz. Taktik işe yarar mı? Yok, olmadı. Hiçbir şey gelmiyor. Herhalde on tane standart kart. Konami fake atmazsa on tane standart kartla başladık. Yolumuz uzun arkadaşlar. üç ismi de çıkaracağız. Bakalım en son isim kaç futbolcu kala gelecek? Gelen isimlere baktığımızda beş yıldızlı futbolcu dahi yok. İlki çok kötü başladı. Bir tane renkli kart dahi vermedi. İkinci dokuz yüz. Herhangi bir taktik denemeyelim. Açalım. İkinci dokuz yüz de geliyor. İlk Showtime geliyor arkadaşlar. Üstü siyah falan olmadı. Tek başına gelecektir. Real Madrid Vinicius Junior aslında erkenden geldi. Yani Showtime gelene kadar açılım gerçekleştirsek şu an bitmişti. Vinicius Junior, onun da harika bir kartı karşımızda. yüz beş seviyeli ve her Showtime'da kendine has özel beceri de yer alıyor. Vinicius'un da gelişi bu şekilde. Keşke bomba şut becerisi olsaydı ama. Çok özel bir kart. Mağazada da yüksek seviyeli bir kartı var. Hatta Ballon d'Or ödülünü Vinicius Junior mu alacak, Rodri mi alacak? O son günde özellikle bayağı tartışmalar oldu. Sonra Rodri'nin alacağı belli olunca Real Madrid kafilesi ödül törenine bile katılmadı. Devamında Real Madrid futbolcular da Vinicius Junior'u destekleyen paylaşımlarda bulunmuşlardı. Mesela Arda Güler bile paylaşımda bulunmuştu. Tabii her Real Madrid oyuncu gibi. Takım arkadaşına o da sahip çıktı. Ödülü Rodri aldı. Şu an ilk gelen Vinicius Junior. Devam edeceğiz. Üst üste gelir mi? Bu sefer de yerlerini değiştirelim arkadaşlar. Belki üst üste vermez, bir yerleri değiştirerek denesek. Pozisyon diyelim, aşağılara doğru indi Showtime'lar. Özellikle de Rodri bayağı bir aşağıya gitti. Üst üste verse keşke. Ve geliyor, üst üste geliyor. İkinci Showtime üst üste geliyor arkadaşlar. Taktik işe yaradı gibi bir şey oldu. Kim gelecek? İspanya milli takımına gidiyoruz. Ballon d'Or ödülü sahibi Rodri. yüz altı seviyeli. Oyundaki en yüksek seviyeli kartı. Belki bir daha böyle bir kartı gelmeyecek bile.
Rodri'yi de çıkardık. Aslında en yüksek seviyeleri çıkardık. Yani burada da durula, durabiliriz aslında ama devam edeceğiz. Üçüncü Showtime gelene kadar devam edeceğiz. Rodri'de yıkılmaz kale becerisi vardı ekstra. Kendine az. Yanında herhangi bir renkli var mı acaba? Hadi be Konami. Hiç de renkli vermedi. Vermesin. Yeter ki Showtime'ları versin. Ama işin kötü tarafı o son Showtime'ı Bellingham'ı sonlara da saklayabilir. Şu ana kadar çok iyi açılımlar oldu. Bir daha yerleri değiştirsek mi arkadaşlar? Genel derece diyelim. Şimdi Bellingham'ı tekrardan yukarı aldık. otuz tane isim çıkardık ve iki Showtime geldi. Son dönemlerde özellikle de bu hesapta yaptığımız en iyi açılım. Doğru, biz bu hesaba geçtik ya. Hiç öyle çok güzel açılımlar olmuyordu. İlk defa istediklerimiz bu kadar erken geldi. Hem de iki tane isim. Devam eder miyiz? üç kere üst üste olur mu? Hadi be Konami. İnanılmaz bir şey, bu ilk defa oluyor arkadaşlar. üç kere üst üste Showtime geldi. Ben bunu ne gördüm ne yaşadım. Bellingham üç kere üst üste. Belki bir daha olmayacak bir şey. Ne epic ne Showtime. Hiç ben görmedim de, hani iki tane ayağına geliyordu. Bir kere üç tane ayağına çıkaranı da görmüştüm ama üst üste üç defa geldi ve yüz elli oyunculuk pakette. yüz oyunculuk pakette de değil, yüz elli oyunculuk pakette üç kere üst üste Showtime futbolcu. Bellingham'ın yanında biri olacak mı? İlk defa renkli biri de geldi. Çok erken bitti. Ben bu kadar erken bitmesini hayal etmedim, düşünmedim. Ben hatta üçüncüyü sonlara bırakır falan diyordum. En son paket açılımlara öyle oluyordu. Sonlara kalıyordu. Çok da üzülüyorduk o zamanlar ama bu sefer erkenden bitti. Konami son haftalarda kötü açılımlar yaptık ya, onu bir bakıma telafi etti gibi oldu. kırk isim, üç tane Showtime. Ben bir daha böyle açılım yapmam galiba arkadaşlar. Benim adıma pes eFootball tarihimizin en güzel açılımlarından bir tanesi oldu. Darısı sizlere inşallah, açılım yapacak arkadaşlarımıza. Her zaman böyle vermiyor Konami ne yazık ki. Umarım açılım yapan ya da yapacak arkadaşlarımız en az eFootball parasına çıkarırlar ya da çıkarmışlardır. Gelen isimleri biz fullleyelim. Ben bu hesabımda online maçlarda renkli kart isimleri kullanıyorum. Standart kartları, bu tarz isimleri yapay zeka etkinliklerinde kullanıyorum arkadaşlar. Bu hesaba geçme amaçlarımdan bir tanesi de oydu. Hem gelen futbolcuları sadece online maçlarda deneyelim istiyorum. Çünkü istatistiklerine baktığım zaman yapay zekada güçsüz modda falan oynadığımız oluyor. İstatistikler bizi yanıltabiliyor. Adam altmış bin gol ama belki beş yüzü kolay etkinliklerde. Hayır, ben baktığım zaman istiyorum ki online maçlarda yaptıklarını göreyim. Bir de diğer hesabımızda birçok epik futbolcu vardı. Aynı epikleri bir daha çıkarmaktansa epiklere sahip olmayan bir hesabımızı da güçlendirmiş oluruz böylelikle. Oyun plan listesi diyelim. En yüksek diye tanımladık ama onu düzeltmemiz lazım. Menajeri değiştirelim, en yükseğe alalım. Denemelerde yapıyorum çünkü ben bazen. Şimdilik dizilişi böyle yapalım. Şimdi açık futbolcular da elimizde fazla olduğu için böyle. Ama oyuncuları güçlendirelim. Bellingham'ı yedeklerden bir isimle değişelim. Beckenbauer'ın bu kartını çıkardık. Daha sonrasında Rodri. Kalecimizi çıkardık.
Ve diğer Showtime futbolcumuz Vinicius Junior. Şuradan Rice'ı çıkaralım en iyisi. Arsenal futbolculara bakalım. Geçen hafta birçoğu formsuzdu. Bu sefer Valverde formsuz. Rodri ile başlayalım arkadaşlar. Patrick Vieira Rodri ikilisi yaparsak top geçse de adam geçmez onlardan. Bir darbede bir omuzda dağıtırlar zaten. Çok fizikliler. Top geçme ihtimalinde bile rakibi bir şekilde durdurabilirler. yüz yirmi altı bin antrenör puanı istedi. Şöyle Xabi Alonso'nun yerine aldık. Bir güçlendirici çıkarmamız lazım. En son güçlendirici deneyelim. İşte burası sıkıntılı. İstediğimiz güçlendiriciyi çıkaramıyoruz oyunculara. Bellingham'ı da alalım. Bojan Krkić'le şöyle bir değiştirelim. Merkeze çektik. Otomatik seçim dediğimizde yüz on sekiz bin D P, yüz dört seviyeye kadar kendisi çıktı. yüz, yüz beş olma yolu varsa bir yine deneriz arkadaşlar. Bakarız. Vinicius Junior. Şöyle Eto'yla, Eto'yla değiştirdik. Vinicius da yüz sekiz bin antrenör puanı istedi. Şu an yüz dört seviye. Güçlendirici deneyeceğiz. Kaç tane güçlendiricimiz var? Hiç yokmuş. Yani bir tane diğer tarafta var ama o zaman şey yapayım. Vinicius Junior'a basayım arkadaşlar. Güçlendirici üretimi. E, güçlendirici ekleyeceğim. Seçmeli. Golcü içgüdüsü yapsak ofansif farkındalık, top kontrolü, bitiricilik, hızlanmaya veriyor. Oralarda iyi ama en azından seviyesini de arttırmış olacak. doksan doksan altıya çıkıyor. Bitiricilik seksen beş. Hızlanma doksan dört. Ben golcü içgüdüsü basayım. İlerle. Verdik gitti. Şu an seviyesi yüz beşe çıktı. Rodri yüz altı yapamadık. Bir güçlendirici kazandığımızda onu da yükseltiriz arkadaşlar. Bellingham'a basmayız. O öyle kalabilir. Şu an kadromuzda üç bin yüz yetmiş dokuz kolektif güce kadar çıktı. Kenarda belki kadromuza alacağımız isimler de olabilir. Şöyle Rice'ı mesela çeksek. Yine aynı. Yüzlük bir isim yok mu kenarda? Retegui de doksan dokuzdu. Güçlendiricisi çalışıyor ama doksan dokuza kadar çıkıyordu. Şu an kenarda yüzlük bir futbolcu gözükmüyor. Aslında Mbappe'ye fullesek yüz ama şimdilik kalsın arkadaşlar. Mbappe'nin yine biz renkli kartını çıkarız diye fullemedik. Yoksa birkaç tane eski efsanelerimiz falan var. Onları fullesek olur ama olabildiğince yeni isimleri kadromuza alırız. üç Showtime futbolcu da çok erkenden geldi. Hatta hızlı bir şekilde özelliklerini de göstereyim arkadaşlar. Otomatik dağıttığımızda Vinicius Junior bir yetmiş altı boyunda, sağ ayaklı, verimli kanat, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak. Harika yapay zeka oyun tarzları var. Santrafor'da, solda, pozisyon antrenörleriyle hemen sağ açık ve G F'de de en yüksek haliyle kullanabiliriz. Otomatik dağıttığımızda böyle yaptı ama kendi istediğimiz şekilde değişiklikler yapabiliriz. Buralar çok yüksek. Paslar düşük. Orta yapacaksak sıkıntı. Açık futbolcusu için bitiriciliği çok iyi. seksen yedi. Kafa altmış iki. Falsosu seksen bir. Şut gücü de önemli. seksen beş. Hız hızlama değerleri çok iyi. Çalım desek var. Dengesi doksan iki. Dayanıklılığı seksen dört. Zayıf ayağı sıkıntı ama ayağının dışını kullanabiliyor mu? Dış plaseci var mı acaba? Çalımların en güzelini yapabilen bir isim. Ayağının dışını kullanabilmesi iyi oldu. Dış plaseci de var. Becerileri çok iyi. Bir de kendine has dinamik depar becerisi var. Top sürme konusunda ekstra biraz daha yetenekli olacak. Rodri normalde yüz altıya kadar çıkıyor. Şimdi biz basamadık güçlendirici. yüz beşte kaldı.
Savunması çok iyi. Pozisyon antrenörü çıkarıp direkt stoperde de bile deneyebiliriz. Eğer yapabilirsek pozisyon antrenörü bir stoper çıkaralım arkadaşlar. Bir maçımızda da stoperde deneyelim kendisini. Çünkü çok iyi özellikleri var. Hızı da seksen üç bu kartında. Hızlanma yetmiş yedi. Dayanıklılığı doksan dört. İki ayağını çok etkili kullanabilen bir isim. Yıkılmaz kale becerisi ikinci yarıda devreye giriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam önde olduğumuz zaman oyuncunun savunma özellikleri biraz daha iyi oluyor. Sanki süper yedek gibi. Form durumu biraz daha iyi oynar. Bellingham'a baktığımız zaman tam orta saha çok güzel bir Bellingham kartı olmuş. Her şeyden var. Taktikçi, çılgın koşu, gole giden atak, uzaktan şut atabilen yapay zeka on tarzları var. Birçok özelliği seksenin üzerinde. Şimdi tam orta saha oyuncusu olduğu için de savunmaya da gelecek, hücuma da gidecek. Yapay zeka oyun tarzları da güzel. Farkındalık, hücumda mesela farkındalığı iyi. Top kontrolü, top sürme, o değerler çok güzel. Pas desek var. Bitirici de seksen üç. Orta saha futbolcusu için iyi. Geçen sene çok gol atmıştı. Bu sene tabii gol atamıyor. Biraz daha geride oynamakta. Kafası düşük. Defansif özellikleri gayet iyi. Hücumu var, savunması var. Hız hızlanma seksen sekiz seksen bir, şut gücü seksen dokuz, dayanıklılık doksan üç. Bir de kendine has. Canla başla bitiriş. O son vuruşta umarız bol bol da ceza sahasına girer ama oynatacağımız pozisyon da önemli. Belki ofansif orta saha gibi ileride de kullanabiliriz. Kendine has bir de bitirici, bitiricilik becerisi bulunuyor. Diğer becerilerine baktığımız zaman da pozisyon takibi, açıyı daraltma, mücadele ruhu, ayağının dışını kullanabilir, ara pası, gelişine şut. Yükselen şut olmasa bence iyiydi ama bir onu sevemiyorum ben. Çift vuruş birçok önemli hem savunmada hem pas konusunda becerileri bulunmakta. Bu futbolcuları da deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada Berbatov'u biz en son çıkarmıştık. Onu da denemeye devam ederiz. Son çıkardığım isimler kadroda olur. Bazı isimlere de dokunmayalım bir süre. Mesela Eto'o, Patrick Vieira, Thuram, Philipp Lahm. Bunlarla da yine oynamaya devam edelim. Çünkü iyi futbolcular. İleride dönüp baktığımızda istatistiklerine de bakmak istiyorum. Örneğin Eto'o ile beş yüz maça çıktığımızda kaç gol yaptı, kaç asist yaptı? elli bir maç, otuz bir gol. Hepsi online maçlarda olduğu için ileride dönüp bakalım istiyorum. Bu süre biraz hesap fullemeler fazla yaptığımız için maç biraz az oldu ama umarız biraz daha fazla maç oynarsak dönüp bakarız. üç yüz beş yüz maç oynayan Eto'o bize ne katkı sağladı? Online maçlardaki performansı nasıl? Onları da gözlemleriz. Paket açılımı yapacak arkadaşlarımız da inşallah en erkenden çıkarırlar. Bugün belki de bir daha hiç yaşayamayacağım. Keşke hep yaşasak ama üst üste üç defa özel kart futbolcu çıktı. Benim adıma bir ilkti arkadaşlar. Umarız son olmaz. Hatta daha erkenden, hatta ikişer tane, üçer tane çıkardığımız günleri de görürüz. Darısı sizlere. Sizler de açılım yapacaksanız umarım en erkenden çıkarırsınız. Yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.